Hadi gidelim. Saat gecenin 3'üdür. Şöyle hazırlayalım. Uyusunlar burada. Babaannem nerede geldi? Annem de hafta sonu için tatile gitti, Sapanca tatiline ya. Kaldım bu delilerle. Gece 3 olmuş. Ne yapacağım ya? Ne oluyor ya? <laughs> Babaanne, babaanne. Ya babaanne kaysana ya. Babaanne. Geç şuradan vallahi. Artık sen 9 yaşında evlatsın. Üstelik bebe gibi gece 3'te yanıma yatıyorsun ya. Defol git yatağına. Allah'ın cezası köpeği. Tük tük suratınıza tükürdüm yine. İteyim mi seni kız? Hadi yat. Yarın okulun var. Bugün günlerden cumartesi babaanne. Hatırlatayım. Neden bir hafta annem işe gitti? Sapanca tatile neden bizi götürmedi? Bu delilerle bizi bıraktı arkadaşlar. Sus! Pis suratım. Neyse. Saat gecenin 9'udur. Bir sıçramayla uyanırsın. Allah. Artık dayanamayacağım. Babaannemin yanına iyice gireceğim. Babaanne. Üf, uyanmıyor. Derin uykuya gelmiş. Üstünü de örteyim bari. Uyusunlar. Bunlar niye böyle oluyor ya? Sabah olduktan sonra saat 11. Çocuklar, biz geldik. Anne, sonunda geldim be. Şu delilerden kurtuldum artık. Aha gelmişler. Hadi kalk. Hadi bakalım.
Biz kaçar. Anneciğim vallahi sen ben bir gidiyorum. Kızım ben gidiyorum. Babaannen sana bakacak. Deden, ben, baban, kardeşinle gezmeye gideceğiz. <gasps> Ya anne beni niye götürmüyorsun? Sen gelemezsin. Sen genç kızsın. Senin hafta sonu ödevlerin var. Onları bitireceksin. Antalya'ya onları da götüreceğiz. Üstüne bir de oradan kahvaltıya gideceğiz. Hadi biz kaçar. Ya anne hayır. Arkadaşlar Allah rızası için bu kadının benim çektiğim ne ya? Suçum günahım neydi? Beni bırakıp çakıp gittiler ya. Bana ayrımcılık yapıyorlarsa şuradaki aşağıdaki yoruma yazabilirsiniz. Şu aşağıdaki yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu aşağıda bana destek olur musunuz? Ayrımcılık yapıyorlar mı? Üzülüyorum ya. İkisi Antalya'ya gittiler. Şimdi kardeşim dedemi alıp çarşıya çıktılar ya. Düşünebiliyor musunuz yani? Ben yokum. Lütfen bu videoyu en az bir like yapanlar için annemlere büyük bir kışkırtma videosu gelecek. Tabii arkadaşlar ben ne zaman annemle buraya gelsem öyle gelir belki. Neyse videoyu izlemeye devam edin dedi. Anneanneme de kışkırtma yapacağım. Ona da iki like gelirse. Öptüm sizi. Bay bay. Ha, kaldın elimde küçük Laylos. Yemek yapayım şimdi sana. Sonra direkt ödevini yapacaksın, uyuyacaksın. Görebiliyor musunuz ya? Kadın ne yaptı diyor bana. Haksız mıyım gerçekten? Kardeşimle tatile gittiler. Aha da buradalar. Ben evde özellikle anneannemle tek başıma oturuyorum ya. Bıktım sizden ya. Bunlar ana mı yoksa ayrımcılık yapan bir insan mı? Lütfen söyleyin. Lütfen. O sırada aile. Şunu yıkalım. Ama ne buna ne kadar kum dolduruyor ya.
Ay havuz çok güzel. Denize bayıldım. Arkadaşlar burada denizlerler ama siz kumda zannetmeyin. Burası deniz aslında. Ay baba çok teşekkürler beni buraya getirdiğiniz için. Aa çok güzel. <laughs> Siz de gelmek istiyorsanız videoyu beğenin. Ablam evde çok kötü durumda ama ben çok eğleniyorum arkadaşlar. <laughs> Su çok güzel. Burası kum havuzu. Ama burası deniz sayılır. Yavrularım, siz de gelmek istiyorsanız bu videoyu paylaşın. Size de. Allah. Ayrımcılık yaptığımızı düşünmeyin arkadaşlar. O düşünüyor. Bu çocuğun ödevleri yok diye bunu getirdik. Onun ödevleri var işte. Güzelce yapsın, yarın da o gelir yani. Haksız mıyım? Kim haklı yorumlara yazın. Benim adım Ayşe. Onun adı da onun adı Ayşe. Benim adım Hülya. Hülya diyorsanız yoruma Hülya yazın. Ayşe diyorsanız da Ayşe yazın. Kalp atacağım. Oo, çok güzel. Oh be. Aa, küçük çocuk sana geliyor. Oy, çok güzel. Anne bak kum adam oldum. Aferin oğluma. İsim tanıtım videosu. Hemen isimlerimizi söylüyoruz. Benim adım Efekan. Dedemin adı Mehmet. Evet. Benim adım Murat. Zaten az önce söyledim. Hülya. Şimdi onları izleyin. Evet arkadaşlar, benim adım Ayşe. Tanıştığımıza memnun olduk da. Gördünüz az önceki ekranları. <laughs> Babaannesinin adı ne çocuklar? Hemen babaannesinin adını söylüyoruz. Merhaba çocuklar. Benim adım, uzatıyorum ki heyecanlanın. Benim adım Fatma. Evet, benim adım Fatma. <laughs> Emine de zannedenler olur. Fatma Emine. İki adım var. Neyse. Kızım kalk şuradan. Dilek ödevlerini yaparken ben yemek hazırlıyorum. <laughs> Babaannem aslında iyi bir insan ama yanına almadığı sürece... Kızım bak benim alakamla konuşma, ağzına tükürürüm vallahi. Neyse arkadaşlar, ben ödevlerimi yapsam iyi olur. Yoksa olay çıkacak. Burası benim ödev yapma masam. Birazcık küçük olabilir ama olsun. Şöyle.
Çocuklar var ya, siz de buraya gelmelisiniz. Ama gelmek istemiyorsanız videoyu beğenin. Oo! Anne hep kum, hep su oldu üstüm ya. Ne yapabiliriz ki? Hadi bay bay.